Fırat. Neden saklanıyorsun?
Siz nereden biliyorsunuz?
Seni buraya ben çağırdım.
Talat?
Talat. Öldü. Ne? Boş ver. Anlatırım ben sana. Benimle gel. Yapacağımız daha çok iş var.
Abi sen kimsin? Ne oluyor?
Ben?
Evet.
Ben senin özgürlük biletinim.
Ya abi hadi ya, hadi abi ya.
Fırat Çağlar. Çıktık çıktık. Küçük hırsızlıklar yapan bir çetenin üyesi. Ama çok da küçük hırsızlıklar yapmıyorsun değil mi? Elimde polise verdiğimde seni içeri alacak bir sürü belge var. Ama merak etme. Ben kötü bir adam değilim. Onları polise vermeyeceğim. Verebilirim de. Henüz karar vermedim. Diyelim ki verdim. İstersen şu kapıdan çıkıp gidebilirsin. Ama benle gelirsen o çok istediğin zengin hayatın kapılarını sana açabilirim. Kısa yoldan zengin olmak istiyorsun ve o yol benim. Karar senin.
Sizi tanıyor muyum?
Sanmıyorum. Ben sadece
Siz sadece...
tuvaleti arıyordum.
Bingo. Pardon. Demek abimi tanıyorsunuz ha?
Yok, tanımıyorum. Abiniz mi o?
Abim. Sayılır. Yani
Anlamadım.
karışık biraz. Öz değiliz biz. Ama beraber büyüdük. Benim annemle babam öldü.
Ya. Çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Yattıkları yerde huzur bulurlar inşallah.
Bir yere mi yetişeceksiniz?
Ne?
Koşuyoruz da.
Yok da.
Siz de oldukça şaşkın olmalısınız. Abimin tutuklanma olayı yani.
Ha, yok. Hiç şaşırmadım aslında.
Arabanız var mı?
Yok.
Ben size bir taksi çağırayım.
Ay yok yok. Ben biraz yürüyeyim. Açılmış olurum hem.
Ben sizi biraz rahatsız ettim galiba, kusura bakmayın. Ama sizinle ilgilenmek zorundayım. Neticede bizim misafirimizsiniz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Eh be Aziz. İşini biliyorsun ha. Ürkek bir ceylan yavrusu gibi. İyi yere tezgah açmışsın. Arabamı kapının önüne getirin.